yirmi yedi Mart'ta Kaliforniya Eyalet Meclisi üyesi Jess Gabriel'in Uygur soykırımını kınama ve zorla çalıştırma ürünlerini yasaklama yasa tasarısı meclisin yetmiş dokuz üyesinin tam oyuyla kabul edildi. Karar taslağı eyalet hükümetlerini Uygur soykırımını kınamaya ve küresel markaların Uygur zorla çalıştırmayı içeren ürünlerle bağlarını koparmaları için adımlar atmaya çağırıyor. Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği temsilcilerinden İstiklal Medya Grubu Başkanı Abdulvaris Hoten ve Doğu Türkistan Alimler Birliği Başkan Yardımcısı Mahmutcan Damollam öncülüğündeki bir heyet, Çin'in Ramazan ayı Müslümanlara karşı sistematik baskısını Malezya gündemine getirmek adına ziyaretlerini sürdürüyor. Heyet yirmi dokuz Mart'ta Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'da bulunan Malezya Parlamentosu'nu ziyaret ederek Doğu Türkistan'da iki bin on altıdan beri dini yaşamın tamamen kısıtlandığını, ulemaların, kanaat önderlerinin, bilim insanlarının, akademisyen sanatçı ve zanaatkarların toplumun her kesiminden sekiz milyon insanın dönüşümlü olarak Çin tarzı toplama kamplarında alıkonulduğunu, bu süre zarfı içerisinde on altı bin caminin yok edildiğini uydu görüntüleriyle tespit edildiğini anlattı. Orta Asya ülkelerini ziyaret eden Çin Komünist Partisi Uygur Özerk Bölgesi Sekreteri Ma Xingrui yirmi dokuz Mart'ta Taşkent'te Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev ile bir araya geldi. Özbekistan basınında yer alan haberlere göre toplantıda yeşil enerji alanında ortak işbirliği projelerinin uygulanması, ulaşım altyapısının geliştirilmesi ve Çinlilerin öncülüğünde Özbekistan'da sanayi parkları ve tarım işletmelerinin kurulması konuları ele alındı. Ma Xingrui aynı gün Özbekistan Başbakanı Abdullah Aripov'la da bir araya geldi. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Çin'in Rusya-Ukrayna savaşına yönelik tavrının Avrupa Birliği-Çin ilişkilerinde belirleyici faktör olacağını ifade etti. Basın toplantısında açıklamalarda bulunan Avrupa Komisyonu Başkanı Leyen, Çin'in adil bir barışın ilerletilmesinde yapıcı rol oynama sorumluluğu vardır, dedi. Tayvan lideri Tsai Ing-wen, Orta Amerika ülkeleri ziyareti kapsamında A B D'ye ulaştı. New York'ta bir yanda destek, diğer yanda protesto eşliğinde büyük bir heyecanla karşılanan Tayvan liderinin ziyareti öncesi A B D ve Çin'den üst düzey yetkililerin görüştüğü iddia edildi. Çin Savunma Bakanlığı Sözcüsü Albay Tan Kefei, Rusya ordusuyla stratejik iletişim ve koordinasyonu daha da güçlendirmek için işbirliği yapmaya hazır olduklarını açıkladı. Çin ve Brezilya ikili ticarette yerel para birimlerini kullanma konusunda anlaştı. Açıklama Brezilya hükümetinden geldi. Çin'le ticarette yerel para biriminin kullanılmasında anlaşma sağlandığı belirtildi. Anlaşmaya göre artık ödemelerde Amerikan dolarına bağlı kalınmayacak. Çin para birimi yuan ve Brezilya para birimi real ikili ödemelerde karşılıklı olarak kullanılacak.